Bakalım kalan ne alemde ya. Ananı sik.
Fırlat yere, sert fırlat. Basılı tutmuyor. Yere kanka, yere amına koyayım. Kafasında kırıldı amına koyayım. Play aç mısın?
Yani biraz.
Yarrağımı ye.
Orası.
Plek öleceksin.
Aa, hayır. Tut beni.
Plek. Plek. Oraya staminanın yetmez ki bence.
Benim yeter.
Yettiririz.
Bir tek açlık sorunu var o kadar.
Krip ölmek üzere. Krip ölecek. Krip.
Yetmez mi? Öldüm ben bu arada.
Oğlum tut tut.
Gel gel gel. Hayır hayır.
Tut. Hadi.
Mami. Kier duyuyor musun beni?
Duyuyorum amına koyayım.
Yalancı bir orospusun. Böyle kalacaksın.
Ananı sikeyim orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Çek beni gel. Hayır şey.
<laughs>
Aa bu kim?
İskelet geliyor. Ananı sikeyim.
Bu kim?
Ne oluyor?
Yardım edin, yardım edin.
Bırak. Yürü.
Donundan kilodundan çekin iskeleti.
Lan bırak Kripti.
Yürü git lan.
Oğlum Krip ormanın derinliklerine çekildi ama.
Ya neyse ona sen bakarsın, ben gidiyorum.
Lan ne bakarsın, hasta bakıcı mıyım ben?
Ay Allah'ım sallallahu. Ne oluyor lan?
Baktım lan hakikaten.
Kanka bu ne?
Kanka yapma. Kanka o da patlıyor, o da patlıyor. Yapma. Ben gidiyorum burada. Burada da var.
Saat dikkat et.
Ağlıyor ama.
Ver yiyince ne oluyor?
Acı biber yedim. Acı biber yedim.
Hayır bana yedirme.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Yapma.
Gel buraya.
Ya da ver ya, ne olacak? Sal.
Ya alt tarafı üzerine basacağız böyle.
Atarak olmuyormuş ki bu zaten.
Atarak olmuyor oğlum, böyle geleceğin üzerine basacağım bunu böyle.
Bu bizim...
Hayır, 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 hayır.
Ne oluyor bu?
Hayır.
Hayır.
Ne oldu lan? Ne oldu?
O neydi o?
Oğlum ilerlenmiyor bende.
Kanka biraz arkadan atlayarak ilerle. Arkadan atlayarak tutun.
Ya anı Na a.
Tamam.
Ne oluyor?
Ya. Orospu çocuğu.
İyi misin?
Orospu çocuğu.
Ne oluyor?
Senin ben amına koyayım.
Kanka sen topa binsene. Bak şu görüyorsun ya. Ha şurayı görüyor musun? Bak.
Gel senin yeri görüyor musun?
Ben bilmiyorum kanka, bana ne? Bana ne? Bana ne?
Ya amına kodumun oğlu.
Bana ne?
Yapman gereken şu bak.
Güvenmedim.
Bak bir tek şunu yapacaksın ya. Çok zor bir şey yok, anlıyor musun? Aguş buguş pipisi kokuşmuş hayali.
Ne diyorsun lan?
Pardon. Açlıktan oluyor arada.
Aç mısın?
Bayağı.
Bayağı. Gel bakayım.
<laughs> Yemek, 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 yemek. Bana yemek. Aguş buguş pipisi kokuşmuş hayali.
Bak kaktüsün üstündeki çiçeği yiyebiliyorsun mu?
Dene bakayım. Yok galiba.
Ah!
Ay.
Ah!
İkon oldun amına koyayım. Bir tane tarayıcı oyunu var kaktüs adam, ona benziyorsun şu an.
Ben bayılıyorum.
Burası gölge, buraya gel. Amına koyayım. Krip, krip, krip ölme. Krip.
Grip iyi mi?
Sence iyi mi amına koyayım?
Sarp. Adamı gölgeliğe bırak gel lan.
Nasıl bırak lan? Krip. Krip, krip, krip. Ananı sikeyim.
Çocuğu.
Ananı.
Aa geldim.
<laughs> Ne oluyor?
Bomba attı. Kafama bomba attı kahpe.
Şu çiçeği yiyebilirsin, dene.
Kanka o çiçek yenmiyor be.
Bir daha dene, belki bu yeniyordur.
Hemen kanka.
Terk ediyorum portatif pişirme aleti.
Ah hayır.
<laughs> Ölüyor amına. <laughs> Bayıldı amına koyayım.
Ya bu ne kanka, şunu alın elimden ya. Amına koyayım. Bak ağırlık yapıyor zaten istemem. Sikeceğim ha.
Deneyerek öğrenirsin. Sen hayatında kaç kitap gördün amına koyayım?
Oğlum ne bağırıyorsun lan?
Tut. Elimi tut. Oh.
Kanka mal mısın?
O nasıl bir kaktüs amına koyayım.
Hangisi?
Solda var ya, görmüyor musun? Devasa olan var ya bir tane.
Bu ne oğlum?
İşte o KR'e gir. Düşüyorum, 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 düşüyorum. Aa!
Hayır.
Allah'ından bul amına.
İyi misin? İyi misin?
Bu ne lan? Burası neresi?
Aa kar, ben karı çok seviyorum.
Görmediniz değil mi burayı?
Aa! Sesli olmam lazım yani.
Evet.
De.
Ananı hayır.
Yo hayır.
Saklanın bir yere.
Ananı s**. Staminam kalmadı ki orospu çocuğu.
Ama hızlı geçiyor. Hızlı vuruyor, hızlı geçiyor.
Ha tamam.
Hızlı sokuyor, hızlı çıkarıyor.
Ne yapıyor?
Merhaba, kırın.
Tamam. Kır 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 kır.
Kırmıyorum lan amına koyayım.
Orospunun oğlu.
Orospu.
Görüşürüz.
Sıra sende. Ben de kendimi yolluyorum. Bu çalışmadı. Benim açtığım çok var yani.
Direkt nerede ya?
Kanka ben flag'im var. Ben çaldım kanka flag'imi.
Şey ya, 3 tane marshmallow vardı.
Şey olmaz kanka.
Tamam.
Ben kendim marshmallow'umu flag'e veriyorum. Kanka ben flag'im var. Ben çaldım kanka flag'imi. Gel flag, ben sana besleyeyim.
Sağ ol Krip.
Krip.
Ne oldu?
Görüşürüz Krip.
Arkama geliyor.